İşin içinde başka isimler var galiba, yani dışarıdan bir adam sokmalar var. Demek ki eskilerden. Bir, ben inanamıyorum bu arada bu kadar organize suça <clears throat> bulaşma cesaretlerine, helal olsun. Helal olsun derken tabii ki tırnak içinde ama işin içinde başka birileri var gibi oluyor yani, organize bir suça dönüşüyor bu yani.
Helal olsun. Olmasın.
Ya ben tabii şimdi bu bakış açısına göre değişir de hani suç olarak bakmıyorum ben Survivor'da.
Ay Survivor içinde bir suç ama.
Yani Survivor için ceza gerektiren bir hamle olabilir. Tabii olayın ne noktalara gittiği çok önemli. Yani geçen sene Yiğit Poyraz'ın yaptığı gibi değil. Ee,
Ama Furkan öyle deme bak, bazen başkalarının da başını yakıyorlar o şekilde. Yani oradaki çalışanların da başını yakıyorlar.
kimin? Ama o ortaya çıkar mı? Çalışan da bu duruma girmemesi lazım yani. Hani
Tamam, girmemesi lazım işte, o yüzden bence aslında bir suç yani. Çünkü senin için yarışmada bir anı olarak kalıyor olabilir ama bu konuda ben yani yarışmacıları...
Başkasının hakkına da giriyorsun.
Aynen.
Sen mesela belki bir şey yiyorsun, oyuna o enerjiyle çıkıyorsun.
Aynen.
hayır, buralarda zaten haksızlıklar, adaletsizlikleri konuşmuyorum.
Diğerleri yemiyor.
Ben <clears throat> suç dendiği zaman bana biraz daha hani Survivor olduğu için, tam olarak bir yarışma ortamı olduğu için bazı ufak tefek şeylerin olabilme ihtimaline göz yumulabilir gibi düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem ama hani ha, ufak tefek değilse hayır yani ona bir şey
Çok ufak tefek değil gibi bu sefer.
Bana da öyle gelmiyor.
söyleyeyim. Diyoruz efendim ve sevgili hemen Adem Kılıççı'nın iddialı açıklamalarına geçelim. Şimdi günlerdir Adem'le <clears throat> Sedat arasındaki gerginliği konuşuyoruz. Adem'in kendi hayatıyla ilgili problemleri konuşuyoruz ama bugün bir defter daha açıldı. O da Adem Kılıççı ile Almeda arasında yaşanan olaylar. Ee, benim çok dikkatimi çekti. Adem'in ciddi ve önemli açıklamaları var. İsterseniz bir izleyelim bakalım Adem neler söylemiş, üzerine konuşacağız. Evet efendim, şu anda Survivor'ın en başarılı kadın yarışmacısı yüzdesel olarak sevgili Almeda diyebiliriz. Almeda önce biliyorsunuz kırmızı takıma geldi ama Adem Kılıççı'nın ya o ya ben restinden sonra mavi takıma transferi söz konusu oldu. Tabii ki Acun abiyle yaptığı birebir konseyde bu durumda açıldı ve Almeda ile ilgili ciddi açıklamaları oldu. Ben ona starım diyordum ama bu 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 sebeplerden dolayı onunla aynı ortamda bile bulunmak istemiyorum diyor. Buyursunlar İhsan Bey.
Evet, yani dikkat çekici açıklamalar var ama e, Adem'in konuşmaların içerisinde de ters köşe açıklamalar da var. Benim aldığım notlar da var. Sadece burada e, verilmeyen ama e, bugün Acun abiyle olan konuşmasını almıştım, bazı notlar var. Şimdi öncelikle bizim gördüğümüz, izlediğimiz kısım var, bir de Adem'in bazı iddiaları var. Şimdi oraya takılacağım. Bizim gördüğümüz yerde Almeda bu takımdayken e, bir hak hak savunuyordu. Yani kimsenin orada onlar da istemediği, yani daha doğrusu o takımdan kimsenin istemediği, bir dönem Meryem'in istediği. Sonra Almeda gelince seçme hakkı ben de kullanmak istiyorum, neden ben hep Ayşe ile oynuyorum diye ses yükselttiği dönemlerde seçme hakkı verildi Almeda'ya. Seçme hakkı verilince Asena sen niye seçme haklarını kullanıyorsun diye ortalık kaynamaya başladı. Asena ile bir tartışması oldu. O gün de Adem Asena'nın yanında olunca sen hayırdır, Asena'nın neden yanındasın minvalinde bir takım böyle konuşmalar oldu ve Adem buna sinirlenmişti. Şimdi Adem'in anlattıklarını ben böyle örtüştürüyorum, buraya getiriyorum. Ve Adem şimdi bugün diyor ki bazı kadınları zan altında bıraktı diyor. Benimle ilgili de iftiravari konular vardı diyor.
Şimdi böyle bir şey yapmışsa bizim izlemediğimiz yerde evet ayıp bir şey Almeda'nın yaptığı. Yani ama bizim izlediğimiz kısımda biz sadece bunu gördük. Kız bir hak arayışındaydı. Seçme hakkı istiyordu. Seçme hakkı Almeda'ya verilirse kime verilmiyor takımda? Çünkü Sema da seçme hakkı otomatik kullandığı için kime verilmiyor? Asena'ya verilmiyor. Asena da böyle bir durumda rahatsız olduğu için Almeda'yı kışkırtmıştı. Ben net böyle izlemiştim. Ve dolayısıyla da buradan bir tartışma çıkmıştı. Ama şimdi bugün mesela daha uzun uzun konuşacağız. Adem'in konuşmalarını uzun uzun konuşacağız. Acun abiyle bir yüzleşme gibi bir şey oldu bu. Şimdi bu konuda mesela e, konuya giriş cümlesini söylüyorum size Adem'in. Almeda konusunda sen biraz fazla mı yüksektin diyor Acun abi. Almeda devamlı benim etrafımda geziniyordu diyor. Şimdi bak, Almeda devamlı benim etrafımda geziniyordu lafı bir kadına söylenmemesi gereken bir laf o zaman. O zaman bu da söylenmemesi gereken bir laf. Her yere çekilebilecek bir laf. Ne demek bu? Yani sen şimdi iyi bir yarışmacısın. Seninle beraber olmak istiyor da olabilir ama bir kadın yarışmacı takıma gelmiş, sen de bir erkek yarışmacı olarak Almeda devamlı benim etrafımda geziniyordu. E bu da o zaman kadını bir zan altında bırakabilecek laf. O yüzden Adem'in bazı cümleleri, kelimeleri seçerken dikkat etmesi lazım. Yani sen şimdi kadınları zan altında bıraktığını iddia ettiğin Almeda için böyle bir şey kullanmamalısın mesela. Almeda takıma geldi, uyum sağlayamadı vesaire anlatabilirsin. Benimle iyi anlaşmaya çalışıyordu ama ben ona... Böyle şeyler söyleyebilirsin. Ama sen böyle şeyler söylüyorsun. Yani yanlış bir cümle kuruyorsun bir kere. Ondan sonra mesela e, sabah akşam bana bir şeyler anlatıyordu. Anlattığını tekrar anlatıyordu. Artık dinlemek istemiyordum falan. Buraları anlayabiliyorum. E, notlarım da var. Bir yerde de şey diyor, izin verdim artık konuşmasına falan diyor. Yani lütfetmiş, yani olmaz. Yani Adem, ben yani bu konuda seni haklı bulamıyorum. Yani Almeda konusunda maalesef haklı bulamıyorum. Eğer ki bizim izlemediğimiz, görmediğimiz bir yerde gerçekten bir kadına karşı iftira gibi bir durum varsa ve Almeda gerçekten ciddi anlamda bir kadın ya başka bir kadın yarışmacı başka bir konuda zan altına bırakmışsa amenna. Ona bir şey diyemem. Ee, bizim gördüğümüz kısımda ben orasını çok net hatırlıyorum. Böyle bir durum vardı. Seçme hakkından kaynaklı bir problem yaşamışlardı. Ama Adem'in de bu açıklaması talihsiz olmuş. Benim etrafımda geziyordu denmemesi lazım.
Buyurun Hanzade.
Vallahi sözlerime şöyle başlayayım Furkan'cığım. Bugün de evet Adem'le ilgili e, yoğun bir şekilde konuşacağız. Sevgili Semih'in dün akşam bahsettiği bir program vardı. Adem'in kendi hayatını anlattığı, e, katıldığı bir program. Ben bugün onu izledim. Yani bugün aslında bütün gün Adem'i izlemiş oldum diyebilirim. E, çünkü
Buralar çok fazla izlemediğin için biraz izlemiş olman iyi oldu.
bu aralar az izlediğim için ama şöyle söyleyeyim. Birincisi sonuçta biz burada bir e, yorum yapıyoruz ama aslında biraz böyle insan analizi de yapmış oluyoruz.
E kesinlikle tabii ki canım.
Yani yıllardır da izliyoruz ve artık hani hem kendimiz zaten normal hayatımızda da buna yatkın olduğumuz için bu noktadayız ve burada da bu işi yaparken bunu hani en iyisiyle yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bir uzmanlığımız yok ama birinin e, davranışlarını, söylediklerini, düşünce tarzını analiz ediyoruz. Aslında yani işimiz bu.
Bu. Zaten Survivor'da bana sorarsan bir insan belgeseli gibi.
Dolayısıyla ben de tam olarak öyle. Dolayısıyla ben zaten severim. Semih de bundan bahsedince gündemimiz olan bir insanın e, kendi hayatını kendi tam, bence şeffaflığıyla anlattığı Bir e, şans gel- geldi yani elime ve bütün gün izledim. Ve gerçekten de çok şeffaf bir program olduğunu düşünüyorum. Yani çok dürüst kendini anlattığını düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi e, kafamda bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum ama e, gerçekten dürüst ve kalpten konuşan bir Adem portresi var. Ve bazen bunu yapmadığını düşündüğüm anlar var. Daha önce de oldu, olmadığı da oldu, dürüst olduğunu düşündüğüm de oldu. Ama böyle hani anlamaya çalıştım yani. Bütün gün Adem'e e, ayırdım diyebilirim. Teşekkür ederim Semih'ciğim. Bence önemliydi yani bizim için. Şimdi bu geceyle alakalı. Bu gece de buna bir benzer bir e, konseyle karşımıza çıktı. Yine birebir. Bu sefer Acun Bey'le bir konuşması var. Yine e, bir dertleşme e, kıvamında bir konuşmaydı. Şimdi burada konu Almeda'ya geldi. <clears throat> Adem'in benim aklımda kalan, e, çok bariz aklımda kalan bir anı var. Mikrofonu atışı bu sezon. Daha önce bu kadar yüksek görmediğimiz bir Adem Kılıççı tablosunu ilk kez izlediğimiz an. Bundan önce ne oldu diye, ne olmuştu diye sordum kendime geçmişe giderek. Bugün de Almeda'dan konu açıldığı için. Almeda o günkü oyunda sanıyorum bench'te Asena ile tartışırken Adem'in bir yorumu üzerine Adem'e sen hayırdır niye Asena'nın avukatlığını yapıyorsun demişti. Şimdi ben Adem'in ağzından duyduğum iftiravari bir şeyleri bilemem. Ben duymadım. Bir Almeda'dan bir iftira duymadım. Bir kadına atılan bir iftira. Sema'ya veya Yağmur atılan da bir iftira duymadım. Dolayısıyla onunla ilgili bir yorum yapamam.